Değerli Polemik Haber takipçileri, Türkiye dün gece çok büyük bir ekonomik sarsıntı yaşadı. Biz de bu sarsıntının nedenlerini ve sonuçlarını Sayın Ekonomi Yazarı İbrahim Kahveci Bey ile konuşacağız. Sayın Kahveci, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Kadir Bey, hoş bulduk.
Dün gece Türkiye Asya piyasalarından başlayan bir sarsıntıyla birlikte ekonomik bir çöküş yaşadı diyebiliriz. Dolar kuru 8.40'lara kadar geldi. Sabah saatlerinde tekrar 8'in altına düştü. Faiz ortada, Merkez Bankası'ndaki döviz rezervleri ortada. Türkiye dün gece ne yaşadı?
Şimdi aslında birincisi şu, Türkiye dün geceden daha ziyade Cuma gecesi yaşamaya başladı. Cuma gecesi ne oldu? Merkez Bankası Başkanı yine bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alındı.
Ki siz bunun sinyallerini vermiştiniz sanırım. Daha önceki bir açıklamanızda Naci Ağbal'a yol göründü demiştiniz ve 2 ay kadar bir süre sonra Naci Ağbal da görevden alındı.
Ya ben dilimi eşek arısı ısırsın. Ben aslında son aylarda, son bir ay, 1,5 ayda bu kelimeyi tekrar etmedim. Bilerek tekrar etmedim. Yani gitmesin diye. Çünkü son döneme baktığınız zaman Türkiye'de gerçekten liyakate dayalı bir yönetim sergileyen Merkez Bankası'ydı. Merkez Bankası Başkanı'ydı. Şöyle söyleyelim. Naci Ağbal Merkez Bankası kökenli değil, maliye kökenli, maliye uzmanı. Buna rağmen yani liyakatın ucundan, kenarından bir şey dokunduğu zaman ne olduğunu gördük. Yani hemen işler düzeliyordu işte. Berat Albayrak ve Murat Uysal 128 milyar dolar satmasına rağmen dolar TL kurunu 5.50'den 8.50'ye yükselmesine yol açtılar. Liyakatsizliğin faturasını görüyor musunuz? Hem 128 milyar dolar sattılar hem de kur 5.50'den 8.50'ye geldi. Naci Ağbal tabiri caizse tek sent döviz satmadan faiz yönlendirmesi, sözlü yönlendirme, parantez içerisinde şunu söyleyeceğim. Yani yönlendirmelerle ve faiz kararlarıyla 8.50'den 7 liranın bile altına düşürdü. Şunu söyleyelim, merkez bankaları sözlü hareket eder ve güvene dayalı hareket eder. Yani faiz aslında bunun bir uç noktasıdır. Merkez bankalarında güven çok önemlidir. Güvene dayalı işler çok önemlidir.
Faiz sonuç şeyi. Şimdi zaten Cuma günü gördük. Bakın bir Merkez Bankası Başkanı değişti. Kadir Bey, şu anda faiz %19. Yani 2 gün önce, Cuma gününden 2 gün önce, Perşembe günü, hatta Cuma gecesi olduğu için 2 gün diyorum. Perşembe günü Merkez Bankası faizi 17'den 19'a çıkardığı zaman, şu anda grafik üzerinden söyleyeceğim tekrar. Dolar TL kuru bir hafta önce 7.70'e kadar gitmiş. Sonra faiz öncesi kararda 7.60'lardaymış. Faiz sonrası 7.20'ye düşmüş. Şimdi bugün ne değişti? Faiz aynı. Yani geçen hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın %19'a çıkardığı faiz aynı. 19. Merkez Bankası faizi ama. Piyasa faizi gidiyor. Piyasa faizi ayrı bir şey. Piyasa faizinde devam edecek. Kur ne oldu? 7.20'den 8.50'ye. Ne değişti? Değişen tek şey bir isim değişmesinin bir ülke ekonomisinde ne kadar yıkıcı etki oluşturabileceğini, güvensiz ve itibarsız bir yönetiminin 83-84 milyon insan üzerinde ne kadar büyük bir fatura oluşturacağını gösterdi. Peki bu fatura gösterdi de bugün bütün mesele şu. Şimdi piyasalara bakıyoruz. Piyasalarda ne var işte? Dolar kuru şu anda 7.90'ın üzerinde. İşte borsa %8 aşağıda. Faizler de buna benzer tepkiler verecek. Bir sürü tepkiler verecek. Yani bu noktalarda şunu söyleyebilir miyiz? Bu piyasalar bu şekilde kalır. Piyasalarda işler bu şekilde kalır ve piyasalar, hani daha önce hep yaşanılan şeyler gibi söyleyeceğim. Efendim daha önce de biz bakın HDP kapatma davası açıldı. Efendim Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşürüldü. Efendim daha önce de biz zaten Murat Çetinkaya'yı da görevden aldık. Murat Uysal'ı da gece yarısı görevden aldık. Biraz fırtına oldu, sonra işler yatıştı. Bu böyle olur mu? Açık ve net söyleyelim. Bu artık böyle olmaz. Yani daha önce Murat Çetinkaya ve Murat Uysal para politikası yönetiminde ciddi bir başarı göstermemiştiler henüz. Ama Naci Ağbal 4 ay gibi bir sürede çok önemli bir başarı gösterdi. Bu başarı göstermesinin ardından yapılan bu değişiklikle beraber artık işler eskisi gibi düzelir, eskisi gibi şey kalır filan, bunları beklemeyelim. Bunlar artık tarihte farklı sayfalar olarak yer alacak. Şimdi <coughs> efendim dün gece dolar kuru 8.50'ye kadar, 8.40'ların üzerine kadar çıktı.
Çıktı da ardından bugün açılışta, gündüz açılışta, yani piyasa derinliği kazandıktan sonra 7.70'e kadar da geriledi. Bakın fazla korkacak bir şey yok anlayışı olabilir. Bu çok yanlış bir anlayıştır. Niye yanlış bir anlayıştır? Bugün yurt dışı piyasaların yeni duruma göre pozisyon alması, yeni duruma göre hareket etmesi için şey yapmaları gerekiyor. Şimdi arada piyasalara bakıyorum, piyasaların hareketlerine bakıyorum. Yeni pozisyona göre tavır almaları, yani şimdi elinizde düşünsenize swap var. Yani siz döviz vermişsiniz, yabancı açısından söylüyorum, TL almışsınız. Şimdi TL'yi verip tekrar geriye dövizi almak, bunlar için bir süreç gerekiyor. İşte bu süreçte bugün kur 7.70'e kadar gelmesi normaldir. Hatta işte yatırım uzmanlarına da baktığımız zaman onlar da bu noktalarda açıklamalar yaptılar. Yani sabah saatlerinde, hatta bugün, hatta 1-2 gün içerisinde 8 seviyelerinde de dengeye olabilir, 8'in altında da olabilir ama mesele devamı ne olacak? Mesele devamı diye baktığınız zaman işte orada her şey değişiyor. Orada farklı şeyler devreye giriyor. Devamına baktığınız zaman bu işin devamı asıl orada karanlık. Yani piyasalar ve reel ekonomi açısından bugün işte kur 7.70'e geldi ama 8'e çıktı, orada da durdu filan, bunlara bakmamak lazım. Hatta ve hatta artık ekonomiyi kur seviyesi üzerinden veya borsa üzerinden, finansal göstergeler üzerinden de takip etmemek lazım. Bakın size iki önemli nokta söyleyeceğim. Bir, bugün Merkez Bankası Başkanı'nın değişimiyle beraber dün yeni başkan ne yaptı? Dedi ki efendim biz önceliğimiz enflasyon dedi. Naci Ağbal'ın 4 ay önce geldi aynı açıklamaları yaptı. Önceliğimiz fiyat istikrarı dedi. Ondan sonra da dedi, faizlerle ilgili kararlar dedi. Daha önce açıklanmış para politikası kurulu toplantıları var ayda bir. O takvime uygun şekilde seyredecek dedi. Yani bir anlamda şunu söyledi. Yani faiz indirimi için acelemiz yok. O zaman niye görevden almak için acele ettiniz? Burada şu geliyor insanın aklına. Yine sosyal medya üzerinden değişik değişik görüşler, fikirlere baktığımız zaman galiba işte Berat Albayrak'ın ismi falan geçiyor sürekli. Biliyoruz ki Berat Albayrak'la Naci Ağbal'ın arası iyi değildi. Bu kamuoyuna yansıyan bilgiler üzerinden söylüyoruz. İyi değildi de yani bir aile içi denge yüzünden koca ülkenin dengeleri mahvoldu. Bakın Bir aile içi dengeler yüzünden koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve ülkesinin bütün ekonomik dengeleri mahvoldu.
Sayın Kahveci, ben bu noktada araya gireyim. Ben size soracaktım Albayrak iddialarını, özellikle Rasim Ozan Kütahyalı kongreden sonra Berat Albayrak çok büyük bir geri dönüş yapacak dedi. Çok büyükten kasıt ya AK Parti Genel Başkan Yardımcılığı olabilir, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu içerisinde olabilir, Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığı olabilir. Bunlar benim aklıma geliyor ya da bakanlık olabilir. Piyasalar Berat Albayrak'ın özellikle parayla alakalı bir Hazine ya da Maliye Bakanlığı, bunların da ayrılacağı söyleniyor. Böyle bir noktada bakanlık alması ya da ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olmasına nasıl tepki verecektir?
Şimdi Berat Albayrak'ın geri dönüşü tekrar aynı koltukla olacağını beklemiyorum. Yani Hazine Maliye Bakanlığı şeklinde olacağını beklemiyorum. Veya farklı bir mesela Enerji Bakanlığı adı geçti daha önce. Çünkü kendisinin PR'ı en rahat orada yapılıyordu Enerji Bakanlığı üzerinde. Ama farklı görevler, mesela işte Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu veya işte efendim her parti genel başkan yardımcılığı, yani ekonomiden üst perdede sorumlu olmasın da, ama burada daha önemlisi şu: Berat Albayrak gelmeden kendisiyle ilişkili olan, yani ilişkileri iyi olmayan kişiler görevlerini kaybetmeye başlıyorsa, yani devlette görevlendirme, o benim adamım, bu benim adamım değil ve o bana bağlı, bu bana bağlı değil, yani itaat üzerine şekillenmeye başlıyorsa, Berat Albayrak'ın küçük bir görev alması dahi yıkıcı etkiye yol açar. Zaten görüyoruz işte piyasalarda görüyoruz. Nelere yol açtığını görüyoruz. Her şey darmadağın durumda. Tabiri caizse piyasalarda fırtına esiyor, kara fırtına esiyor. Peki buna değer miydi bir açıdan baktığımız zaman? Yani bu fırtına dinmez. Bakın bu fırtına, Berat Albayrak ismi ortada, yani etkin bir görev, makam yüksekliği söylemiyorum burada. Berat Albayrak'ın sözlerinin ve kişisel ilişkilerinin etkin olacağı bir Türkiye tablosunda ekonomi düzelmez. Niye düzelmez? Bir, ya güven yok. Güven yok. Hiçbir şekilde güven yok. İkinci durum, birincisi aile içi dengeler söyledik. İkincisi, şimdi Merkez Bankası diyor ki yeni başkan, efendim ben bir ay beklemeyeceğim. Şey için bir ay bekleyeceğim faiz indirimi için filan. Ya faiz indirecek misin? Yazdığınız yazılarda Cumhurbaşkanı'nın birkaç yakın çevresinde ama hiçbirini şeye getirmediği fikir şeyleri var. Dünya iktisat literatüründe olmayan, Enteresan fikirler var. Yani Türkiye bir deney tahtası. Şimdi bu fikirleri yeni başkan da savunuyor. Söylüyor. İşte efendim bu şey enflasyon faiz söylevi. Şimdi bu söylev olduğu sürece siz faiz artırmasanız bile veya indirmeseniz bile piyasada bir şey düzelmez. Çünkü sözlerle yönetim etkili. İşte bugün biz böyle bir şey verdik. Yani niye? O zaman niye alelacele görevden aldınız? Demek ki bu işin faizle alakası yok bakın. Merkez Bankası başkan değişiminin faiz efendim hani çok fazla Yeni Şafak gazetesinin manşeti üzerinden gidiyorlar. Efendim kimin adamısın dediler Naci Ağbal'a. Kimin adına hareket ediyorsun gibi bir başlık söylediler ve piyasada şöyle bir şey oluşmuştu hatırlayın. Efendim işte Naci Ağbal beklentilerin üzerinde faiz arttırdı. Bundan da Cumhurbaşkanı'nın haberi yoktu. Ve Cumhurbaşkanı da bu yüksek faiz artırımına kızdı, görevden aldı. Yeni başkanın açıklamalarıyla bu tez çürüdü. Böyle bir tez yok. Yani Naci Ağbal'ın bir habersiz faiz arttırdığı tezi doğru değil. Çünkü para politikası kurulu oyla bu faiz kararı alınıyor. Düşünsenize 6 kişinin olduğu yerde oy atılarak faiz kararı alınıyor. Siz orada bir kişisiniz başkan olarak. Eşit oy çıktığı zaman sadece başkanın oyu etkili oluyor. Diğer üyelerin hepsi aynı. Hepsi yerinde. Sadece başkan alındı ve yerine gelen yeni başkan da faiz indirimi için acele etmeyeceğini söylüyor. Demek ki o zaman görevden almanın faizle de alakası yok. Faizle alakası yoksa görevden almanın, efendim aile içi dengelerde Berat Albayrak ismi üzerinden çok fazla kamuoyuna yansımışsa söyleyebileceğimiz tek bir şey var. Koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir deney tahtasına dönüştü. Ama burada önemli bir nokta, yani tekrar söylüyorum, bizim için göstergeler, finansal göstergeler, yani dolar kuru çıktı veya efendim bir gün düştü, ertesi gün daha fazla çıktı etti, bunlar değil. <clears throat> Şöyle ifade edelim nasıl şeyini. AK Parti'nin iktidara geldiği 2002 yılının sonundan 2020 yılı Mart ayına kadar 19 yılda yapılan en büyük hata yapıldı. İktisadi anlamda söylüyorum. İktisadi olarak en büyük hata yapıldı. Bu öyle kolay kolay düzelecek. 3-5 gün durur, piyasalar sallanır eder ama 3-5 gün sonra dengeler yerine bulur filan değil. Bakın bu hareket üzerine Milyonlar yine milyonlar sayılabilecek. Zaten Türkiye'de 10 milyon işsiz var. Bunun üzerine milyon sayılabilecek yeni işsizler eklenecek. Yeni yoksulluklar eklenecek. Yeni kayıplar eklenecek. Yani yine çok büyük acılar gelecek, yine çok büyük acılar gelecek. Bu iş öyle bir 3-5 günlük sallantıyla veya işte efendim sadece bir finansal sallantıyla geçecek kriz değil. Bu büyük bir ekonomik buhranın içerisinde 2018'de yaşanan, hatırlayın, bir finansal dalgalanmanın ardından reel kriz yaşanmıştı. 2018 önce Papaz açıklaması, ardından Cumhurbaşkanı'nın Trabzon'da dövizle ilgili farklı planlarımız olur açıklamasıyla 7.20'yi görmüştü kur. Ardından da o dalgalanmanın üzerine reel bir kriz yaşanmıştı. Bu belki de o hareketin de daha ağırını getirecek, daha ağır reel kriz yaşatacak bir şey, dalgalanma bu. Burada ufak tefek şey olmayacak, büyük büyük hareket olacak. Bu kolay kolay atlatılacak. Efendim biraz piyasalara şöyle isimler veririz. Mesela kamuoyunda şey dolaşıyor. Hani Naci Ağbal'ın belki Maliye Bakanlığı gibi bir yere tekrar getirilebilecek. Meyve, ben şu örneği vermiştim. Meyveyi bir kere zedelediniz mi? Hani bir elma düşünün. Biz köylerde bunu çok görürdük. Elma dalından kendisi kopup yere düştüğü zaman dahi veya elmayı aldınız, işte iki elma birbirine çatıştı sepete koyarken zedelendi. Artık o elmayı bir an önce tüketmeniz lazım. O çünkü zedelendikten sonra çürüme başlar. Siz insanları zedelediniz. Zedeledikten sonra hasar verdiniz. Hasar verdikten sonra bundan sonra o insanlardan o verim gelmez. Bu iş bitti. Türkiye iktisadi olarak kriz üzerine kriz yaşıyor Kadir Bey ve bu iş böyle kolay bitecek bir iş değil. O, altını çiziyorum. Bu iş kolay bitecek bir iş değil. Hem finansal dalgalanma kolay bitmez, hem reel dalgalanma kolay bitmez. Yani biz zaten 2018'den bu yana tarihte görülmedik bir işsizlikle reel ekonomik kriz yaşıyoruz. Bunun üzerine bir kat daha ekleyeceğiz. Yani bir kat daha eklenecek. Bu iş yani biz kur seviyelerinde bugünkü seviyeler filan böyle çok şey gelebilir. Efendim çok sert olmadı gelebilir. Bu iş böyle değil. Gün gün Dönem dönem, adım adım bekleyin göreceğiz. Bekleyin göreceğiz. Bu iş kolay bitecek bir iş değil. Bu iş sürecek bir iş.
Sayın Kahveci, döviz kuru için Merkez Bankası'nın kullandığı enstrümanlar çoğunlukla faiz ve döviz satışı olarak görülüyor. Merkez Bankası'nda döviz olmadığını artık biliyoruz. Faizin de yüksek olduğu bu durumda kur nasıl baskılanır, nasıl yukarıya gitmez? Bir enstrüman var mı şu anda Merkez Bankası'nın elinde?
Açıkçası dilimden dökülmesini istemediğim ihtimaller de geliyor akla. Yani dışa açık bir ekonomide faizi ve dövizi aynı anda kontrol edemezsiniz. Piyasaları aynı anda kontrol edemezsiniz. Piyasaları aynı anda kontrol etmeye kalkışırsanız orası serbest piyasa olmaz. Şimdi Türkiye dövizi mi kontrol etmeye çalışacak, faizi mi? Hiçbirini kontrol edebilecek noktada değil. Kapıları kapatarak kontrol sağlanabilir mi? Açıkçası hani dün akşam sosyal medyada bir arkadaşım bir şeyi vardı. İşte mesela dersiniz ki et 10 lira. <laughs> Tamam, etin fiyatı 10 lira olur ama hayatta et bulamazsınız. Dolayısıyla bu iş kontrol edebileceğimiz noktalardan tamamen çıktı. Çıktı. Ha, şu olabilir. Bakın bu işi ne temizler? Bu iş nasıl düzelir? Bir, Cumhurbaşkanı der ki ben bu sistemi, yani hatırlayın bu sistem başımıza bu olaylar nereden geliyor? Efendim 2017 referandumuyla Cumhurbaşkanlığı sistemiyle hızlı karar alma. Bak 2 yılda hızlı kararla 4 tane, 3 tane Merkez Bankası değiştirdi. Ne oldu? Ortalık kan gölüne döndü tabiri caizse piyasalar. Dersiniz ki meğer bu sistem yanlışmış. Gelin tekrar güçler ayrılığına dayalı bu sistem değişelim ve ardından seçime gidelim. Sadece o hal ihtimaliyle o durumda bu piyasalarda dengeler tekrar yerine oturmaya başlayabilir. Yani mevcut sistemde, mevcut düzende bu piyasaların dengeye oturmasının imkanı yok. Sistem ana gövdeden değişmedikten sonra bu sistemde bu kriz dalgası bitmeyecektir. Bitme ihtimali de yoktur. Çünkü devletin elinde, hükümetin elinde ne derseniz deyin, devletle hükümet neredeyse birleşti. Bu işe müdahale edebilecek herhangi bir argümanı kalmamıştır, yoktur.
Faizi artırsanız da bakın, argümanı kalmamıştır derken şu açıdan söylüyorum. Efendim faizi 19'dan 25'e artırdınız. Etki etmez fazla. Bakın 2 gün önce sadece cuma günü bu piyasada faizler 19 olunca kur 7.20'ye gelmişti 7.60'dan. Şimdi faiz aynı. Kur 8.50'yi gördü geceliğin. Şimdi 7.90'a mı aldanmayın? Yani 7.98, 8 bu sürekli oynar yani bu devam eder. Bu durmaz. Bu iş şey durmaz. Onun için faiz enstrümanı da artık kalmamıştır. Döviz zaten hiç yoktur. Oturup bekleyeceğiz. Vatandaşın yapabileceği ne var? Bence oturup film seyreder gibi sonunu hazırlayan süreci seyredecek. Başka bir şey yok.
Sayın Kahveci, bu arada bir yandan da Borsa İstanbul'u takip ediyorum. Şu anda %-9.60'la 1382 seviyesinde. Burada da yatırımcıların büyük bir panik havası ve satış durumu var. Devre kesici uygulaması devreye girmişti. Bu etkili olmadı. Şu anda tabana doğru gidiyor borsa. Bu noktada beklenti nasıl olur? Bu genel ekonomik havadan borsa daha da fazla etkilenir mi sizce?
Tabii ki zaten borsa taban seviyesinde %9.60, yani hisse fiyatlarına baktığınız zaman birçok hissenin özellikle bankalar dahil hepsinin taban olduğunu görüyoruz. Yani tabanda olmayan birkaç hisseler var filan, onların da fazla hükmü yok. Yani her şey taban. Dolayısıyla bu borsanın da herhangi bir geleceğinin olmadığını, yani Türkiye'de finansal anlamda bir gelecek kalmadı. Şu anda bir gelecek kalmadı. Şimdi bütün mesele bu finansal yıkımın reel yıkıma nasıl dönüşeceği. Yani burada biz, yani burada efendim bir çiftçi tarlasında ürün üretiyor, şey yapıyor, bir çiftçi şimdi seyrediyor. Ya bana ne diyebilir? Bu finansal yıkım bir süre sonra reel yıkım olarak devam edecek. Reel yıkım olarak gelecek. Yani hepimizi etkileyecek. Gelecek bu reel yıkım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kahveci, değerli görüşleriniz için. İnşallah Türkiye bu sıkıntılardan yararlanır.
Ben teşekkür ederim. Ara ara çok hızlı hareket eden bir piyasa söz konusu. Ara ara bu piyasa hareketlerine bağlı olarak da görüşlere devam ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de size bağlanmaktan mutluluk duyacağız. Hoşça kalın.